Hoş geldiniz değerli kardeşlerim. Geçtiğimiz videoda Rahmetin Kaynağı kanalımızda Nas Sûresi'nin ilk üç ayetini konuşmuştuk. Hani o içimizi titreten, Rabbimize, Melikimize, ilahımıza sığınmayı bize öğreten ayetler. Bugün ise kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve şimdi göreceğimiz ayetler aslında bu sığınmanın neden bu kadar elzem olduğunu gözler önüne seriyor. Hazırsanız kalplerimizi bir kez daha susturalım. Çünkü şimdi bahsedeceğimiz düşman öyle açıkça karşımıza çıkan bir düşman değil. Öyle ki onun varlığını bile çoğu zaman fark etmiyoruz. Ama o her gün, her saat, her an kalbimize sessizce sokuluyor. Min şerril vasvasil hannas, vesvese veren sinsi şeytanın şerrinden. Bakın bu ayet bir tehlikeyi işaret ediyor. Vesvese yani fısıltı ama bu öyle bir fısıltı ki sesi yok ama etkisi var. Kulakla duyulmuyor ama kalbe ulaşıyor. Ve işin kötüsü o vesveseyi şeytan veriyor hem de sinsice. Ayette geçen el-hannas ifadesi çok çarpıcıdır. Sessizce yaklaşır, vesvese verir ama sen Allah'ı andığın anda geri çekilir. Sonra sen gaflete düştüğünde yine yaklaşır, yine fısıldar, gidip gelen, gizlenen ama bırakmayan bir düşmandan bahsediyoruz. Bu ne demek kardeşlerim? Demek ki kalbimizi her an korumamız gerekiyor. Çünkü düşman sadece dışımızda değil, içimizde de pusuda. Biz bir kötülük yapmadan önce biri gelir kulağımıza fısıldar ya, işte o sesi bastırmak için bu sure var. Bu ayet bizi uyandırmak için var. Peki bu vesvese nerelere işler? اَلَّذ۪ي يُوَسْوِسُ ف۪ي صُدُورِ النَّاسِ. O, şeytan ki insanların göğüslerine, kalplerine vesvese verir. Evet, kalplerimize, düşünün, dışarıdan değil içeriden bir savaş bu. En tehlikelisi de bu zaten. Çünkü içimizden gelen bir sesi kendi düşüncemiz sanıyoruz. Kimi zaman Allah hakkında şüpheye düşüyoruz, kimi zaman kendimizi yetersiz hissediyoruz. Kimi zaman ibadet etmek zor geliyor. İşte bunların çoğunun kaynağında o gizli vesvese var. Ve biz bunu fark etmeden ona kulak veriyoruz. Onunla konuşuyoruz. Ona inanıyoruz. Ama Allah bize ne diyor? Sığın bana, ben insanların Rabbiyim, Melikiyim, ilahıyım. Kalbini korumak mı istiyorsun? Bunu tek başına başaramazsın ama benimle olursan ben seni korurum. Ve son ayet, minel cinneti ven nas, gerek cinlerden, gerek insanlardan olan vesvese vericilerin şerrinden. Bu ne demek biliyor musunuz? Vesvese sadece şeytandan gelmez. İnsan da şeytanlaşabilir. Evet, bazen karşımıza biri çıkar, öyle laflar eder ki kalbimiz daralır. Bizi yolumuzdan çevirmeye çalışır. Ümitlerimizi kırar, inancımıza saldırır. O da bir vesvese kaynağıdır. Kimi zaman sosyal medya, kimi zaman bir arkadaş, kimi zaman bir haber. Hepimizin kalbine sinsice sokulmak isteyen bir şeytan var. Kimi cin, kimi insan. İşte bu yüzden Nas Sûresi öyle büyük bir korunma duasıdır ki hem görünmeyen hem de görünen düşmanlara karşı bir zırh gibidir. Sabah kalkarken, gece yatarken, bir işe başlarken, bir endişe duyarken bu suredeki kelimeleri sadece okuyarak değil, hissederek dile getirmek, kalbimizin içine bir nur gibi dolmasına izin vermek. Kardeşlerim, rahmetin kaynağı olarak bu videoda size bir bilgi vermek istemedik sadece, size bir korunak sunmak istedik. Çünkü artık hepimiz biliyoruz ki en büyük savaş dışarıda değil, içeride. Ve işte Kur'an bizi sadece bilgilendiren bir kitap değil, aynı zamanda koruyan, saran, iyileştiren bir rehberdir. Rabbim bizleri vesveseyle boğuşanlardan değil, Allah'a sığınarak huzura kavuşanlardan eylesin ve dualarımızın en başına bu sureyi koymayı nasip etsin. Kul a'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas. De ki, sığınırım insanların Rabbine, insanların melikine, insanların ilahına, yolunuz Kur'an'la, kalbiniz rahmetin kaynağıyla dolsun. Allah'a emanet olun.